Şok Market'te yirmi bir Mart iki bin yirmi yani bu hafta sonu hangi aktüel ürünler var tek tek inceleyeceğiz ama öncesinde bir videomuz var. Merhaba arkadaşlar, koronavirüsüne karşı mücadelede Ordan Burdan YouTube kanalı olarak bizler de varız. Sizler için dört önemli uyarımız var. bir. Mecbur kalmadıkça evimizden dışarı çıkmıyoruz. Evimizde, ailemizle vakit geçirelim. iki. Özellikle el ve yüz temizliğine ciddi şekilde önem veriyoruz. Ellerimizi güzelce sabunlayıp yüzümüzü de, e, daima temiz tutuyoruz. üç. Kalabalık ortamlardan uzak duruyoruz kesinlikle. Ve dört. Mutlaka steril eldiven kullanalım elden virüsün geçmemesi için. Devam edebiliriz. Maress marka çelik çaycı şok raflarında olacak yarın. bir nokta sekiz litre alt tarafı, üst kısmı da sıfır nokta sekiz litre demliği, bin beş yüz watt gücünde yüz dokuz lira arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. Teba biliyorsunuz şok market raflarında sürekli olan bir ürün. Çelik cezvesi dört fincan kapasitesi var. Ee, çelik cezve kahvelerinizi yapabilirsiniz. iki yıl garantili bu ürün. Fiyatı da elli lira. Ben küsuratları yuvarlıyorum. Sofra bezi yüz kırka yüz kırk santim ölçülerinde dört farklı desende altı lira. Sedir koltuk örtüsü var yüz yetmişe iki yüz on santim ölçülerinde ve dört tarafı saçaklı on sekiz lira. Mini hurç arkadaşlar bu, e, en küçük boyu, fermuarlı, tele kumaştan yapılıyor. Renkleri farklılık gösterebilir, altı lira. Mega hurç var. Bu en büyüğü, yorganlarınızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da fermuarlı, aynı özellikte dokuz lira. Bu da ikisinin ortasında maxi hurç dediğimiz, buna da nevresimleri falan koyabilirsiniz. E, bunun da fiyatı yedi lira. Şimdi yeni nesil rahat ayakkabı. Bu sıralarda bu, e, fazla revaçta olan bir ürün. Bay bayan numaraları var ve kırk lira her bir çifti. Erkekler için çapraz terlik Gezer marka kırk kırk dört numara aralığında dört farklı modelde ve renkte on dört lira. Yine erkekler için D S damat marka, e, regular fit yani dar kalıp değil elli lira gömlek. Dantelli kadın çorapları alttakiler, üsttekiler de erkek çorapları penye ve, e, her birisi üç lira. Eğer isterseniz daha ekonomik olarak kadın ve erkek çorapları var. E, üçlü olarak satılıyor paketler. Farklı desenlerde sekiz lira. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde Silit Bank'in yağ çözücü spreyi, bir de kir-, kireç çözücü spreyi, ikisi de yedi yüz ellişer milim. Fırsat paketi otuz beş liradan on altı liraya düşüyor. Yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişler Şok'un geleneksel indirimleri Blendax sekiz liraya düşüyor. Luxstars'tan figürlü oyuncak iki tane takılabilir aksesuarı, anahtarı, sürpriz kilidi on lira arkadaşlar setin fiyatı. Oyun hamuru seti var. Çocukların evde olduğu şu zamanlarda bu tarz aktivitelerle onları canlandırabilirsiniz. on beş lira fiyatı, on farklı renk var. Lidl's'tan Pet Shop mini miniş figür, e, şu küçük kedicik sekiz lira. Son olarak tepsili hamburger seti var, yirmi dokuz parçalık bir ürün. GoKidy marka, bunun da fiyatı yirmi lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.